Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, İzmir'de medya kuruluşu temsilcilerinin de yer aldığı basına kapalı gerçekleşen öğle yemeğinde kredi derecelendirme kuruluşları Fitch ve Moody's ile ilgili sert açıklamalarda bulundu. Zeybekçi, Türkiye olarak kredi derecelendirme kuruluşlarını önemsemediklerini belirterek, Türkiye olarak elimizde başarılarımız var. Aman onlar ne der diye el pençe divan duracak değiliz. Türkiye ile ilgili olumsuz açıklama yapma gayretindeler. Sen siyasi bir enstitü müsün yoksa ekonomi derecelendirme kuruluşu musun? Kredi derecelendirme kuruluşları ile ilişkimizi keseriz. Bu da önem vermek olur. Türkiye olarak biz yolumuza, işimize bakarız dedi.
Dünyayla entegre olacak olan bir Türkiye, dünyayla aynı kurallara, aynı hukuk kurallarına tabi olacak, aynı kıymetli evrak hukukuna tabi olacak artık dünyanın yani bir masa üstü kadar küçüldüğü bir ortamda dünyayla ticaret yapan bir Türkiye'de insanlar dünyadaki bütün mahkemelerle muhatap olabilir hale geldiğinde, tahkim kurumlarına bütün dünyada gidebilir hale geldiği bir ortamda siz düşünebiliyor musunuz? Bir Yunanlıya veya bir Alman'a veya bir Fransız'a sana vadeli çek vereyim. Böyle bir sistem var mı? Yani biz bunu Türkiye'de aksaklık yaratmadan, yani ticarette kullanılan bu şeyin, enstrümanın derinlemesine problem yaratmadan bundan kurtulmamız gerekiyor. Eğer dünyayla entegre olacaksa. Eğer ila nihaye biz işte Gümrük Birliği, Avrupa Birliği, efendim TTIP diyor da dünyada biz global bu dünyada ticaret yapabilir halde ki öyleyiz. Bütün bunlara rağmen bunu yapabilir haldeyiz. Öyleyse aynı enstrümanları kullanmamız lazım. Diyebiliyor muyuz bugün ihracatçılarımız veya ithalatçılarımız ithal ettikleri bir ürün karşılığında ben sana LC değil de bugün borsadaki gibi söz veriyorum veyahut da Babadağlıların ünlü pusulası vardır. Pusula yazayım diyebiliyor muyuz? İlla ki o İngilizce kısaltılmışıyla LC açmamız gerekiyor. Gayri kabil rücu dediğimiz LC açmanız gerekiyor. İçine şartlarını koymanız gerekiyor. Uluslararası standartlarda dokümanların içine koymanız gerekiyor. Buna tabi oluyoruz. Yani zaman zaman söylüyorum, belki yanlış anlaşılır. Türkiye'de biz istesek bile kriz çıkmaz. Bu kadar emin söylüyorum, bu kadar emin konuşuyorum. Türkiye'nin bir haftada yaşadığı gündemi bir İskandinav ülkesine bir yılda sen bu gündemi yaşa deyin, o ülke darmadağın olur. Darmadağın olur. 10 Ağustos seçimleri. Ve 10 Ağustos pazar günü seçim var bu memlekette. Cuma günü illaki kredi derecelendirme kuruluşlarından bir tanesi açıklama yapacağım diyor.
Moody's. O haftanın pazartesine bakarsanız benim açıklamam vardır. Bu açıklamayı iyi niyetli bir açıklama olarak görmüyorum ve beklentim de negatiftir dedim.